Celebrities by their eyes? Let's find out how well you know your celebrities. This is the quiz show. First up, can you guess the celebrity by these eyes?
Billie Eilish.
It's Billie Eilish. Which famous celebrity?
Zendaya.
Whose eyes do these belong to?
Michael Kors. <laughs> Ortega. Jenna Ortega.
Hayır, o değil. Satranç dizisinde oynayan kız.
It's Anya Taylor-Joy. What
Aa, şey Cedric abi, Cedric abi, Cedric abi.
I mean, which celebrity is this?
Blake'in kocası mıydı bu? Hayır, o değil.
Ryan Gosling ya.
O.
Gosling.
That is it.
Which celebrity is this?
Kylie.
Kendall.
It's Kylie Jenner. Moving on, how well do you know your celebrities?
Rihanna.
Rihanna değil bu ya.
It's a famous singer.
Benziyor gözü.
Akrabası bu onun.
It's Rihanna.
Allah Allah.
Do you recognize these eyes?
Shawn Mendes.
It's Shawn Mendes. Here's a hint. It's a famous actor.
Iron Man.
It's John
Abi Johnny Depp ya.
Daha farklı görünüyor burada. Bu siyah bir şey miydi?
<laughs> O ne demek?
<laughs> Hayır, o manada değil.
It's Jamie Foxx.
Öyle demedim.
O karakteri mi diyorsun?
Do you know which celebrity this
Billie Eilish'in kız kardeşi. Billie Eilish'in kız kardeşi ya, bu da şarkıcı.
Şey bu.
is?
Çok ünlü bir şarkıcı şu an.
Megan, Megan.
Sabrina.
It's Sabrina Carpenter. That was a tricky one.
Şeyle Spider-Man oynayan velet ya.
Tom Holland.
Ben bildim, ben bildim.
Tom Holland ama adını ben bildim.
Tamam, ben bildim abi. Adın bir önemi yok abi. Ben bebeği söyledim yani. Şey, Wednesday.
Jenna Ortega.
Wednesday.
Bana beni Jenna Ortega'ya benzetmişler. Çok şaşırdım. Hiç benzemiyor.
It's Jenna Ortega.
Aynısı.
Can you guess the celebrity?
Cibil Libo.
Şu zayıf sevimsiz çocuk herkesin sevgilisi olmuştu. Ne bu?
It's Timothée Chalamet.
Timothy. Abi Kurt dizisindeki bebe ya.
It's Justin Bieber. That was pretty easy, wasn't it?
Hayır, hiç easy değildi. Harry Styles mi?
Hepsini biliyor ya.
It's Harry Styles.
Vallahi Justin'i bilemedim.
How well do you know your celebrities?
Kim?
Kardashian.
Hı hı.
It's Kim Kardashian.
Ben de bildim bunu abi. Ben de bildim. Bu kim abi ya? Bu kim ya?
Hmm.
It's Austin Butler.
Austin Butler. Bu kim lan?
Did you get it right?
<laughs> Çok komik geldi kulağa öyle deyince.
Ariana Grande.
Ariana.
Hı?
Hı, Ariana.
Ben bildim.
It's Selena Gomez.
Nasıl ya? Selena Gomez'miş lan. Allah Allah.
I wonder who this could be.
Christian Murphy.
Cillian Murphy.
<laughs>
It's Cillian Murphy.
Bildim bildim bunu bildim.
Drake. Sevimsiz gözler her yerde tanıdım. Çok korkunç bir adam değil mi?
It's Drake.
Galiba.
Drake.
Which famous celebrity do these eyes belong to?
Ben bu ablayı görsem fotoğraf çektiririm. Bu abla.
Here's a hint. It's a famous actress. It's Margot Robbie.
Evet abi bu abla ama adını hatırlamıyorum.
Ya ama hiç benzemiyor ki Margot Robbie'nin gözlerine.
Yok ya o abla ya.
Ay, aylarına değil.
Fotoğrafını şey yapamadım. Adını çıkaramadım.
Taylor Swift.
Taylor Swift. Swifties.
Bilmem de.
It's Taylor
Efsanevi bir fan kitlesi var. Her zaman söylüyorum. Gördüm de her zaman söylerim.
Swift. Next up, whose eyes do these belong to?
Ariana.
Ariana Grande. Ben bildim.
Ariana. Ariana Grande. Ben dedim mi Ariana diye önce.
Sen Ariana dedin, ben Ariana Grande dedim.
It's Ariana Grande.
Olivia Rodrigo.
T Queen.
It's Olivia Rodrigo.
Olivia Rodrigo. Allah Allah bu kim ya?
Dedim ya şarkıcı.
Which celebrity is
Beyoncé.
Hadise. Hadise baba bu.
Hadise.
It's Beyonce.
Ana Beyoncé.
Hı hı.
Drak.
Hmm.
It's Dwayne The Rock Johnson.
Do you recognize these eyes?
Miley Cyrus.
Söyledim. Benim en sevdiğim insan.
Miley Cyrus mu?
Ben Hannah Montana'yı
It's Miley Cyrus. I love this singer.
Psikolojik sıkıntılar çok yaşadı bu abla ya. Şey, Mr. Beast. Kankim benim ya.
It's Mr. Beast.
Mr. Beast'i sanki sadece çocuklar izliyormuş gibi geliyor.
Yok.
Leonardo DiCaprio.
Leonardo DiCaprio.
It's Leonardo DiCaprio. Do you know which celebrity this is?
Abi bu kadını ben biliyorum ya.
Göğüs abla.
Kim abla?
Göğüs. Göğüs. Hatta sabun.